İbrahim Ethem ve Emir. Bir gün İbrahim Ethem tenha bir deniz kıyısında oturmuş iğneyi ipliğe takarak hırkasını dikiyordu. Yanına bir emir geldi. Emir İbrahim Ethem'in padişahlığı dönemindeki adamlarındandı. İbrahim Ethem'in böylesine kendi kendine hırkasını diktiğini görünce şaşırdı. Öylesine yüce bir sultanı bırak da gel böyle fakirhane bir hayata razı ol. Bu nasıl bir iş diye düşündü. Emir'in bu düşüncesini anlayan İbrahim Ethem elindeki iğneyi denize fırlatıp attı. Biraz sonra ağızlarında altından iğnelerle yüzlerce balık deniz kıyısına yığıldı. Her biri "Ya şeyh, iğneni al lütfen" diye sesleniyordu. Bunun üzerine İbrahim Ethem Emir'e dönerek "Ey emir, daimi olan gönül sultanlığı mı yoksa öylesine bayağı bir sultanlık mı?" diye sordu. Emir düşüncesinden dolayı mahcup oldu. Bu zahiri alem bir nişandan ibarettir. Aslında bir hiç bile değildir. Batını aleme varırsan bunun yirmi mislini görürsün. Allah'ın Celle Celaluhu ihsanı ihtiyaca göre zahir olur, açığa çıkar. Yürü ihtiyacını artır da Allah'ın Celle Celaluhu kereminden cömertlik denizi coşsun. Söz yuva gibidir, mana kuş gibi, cisim ırmak gibidir, ruh akıp giden su gibidir.